Bir insan olmasın.
Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte bir tane bug göstereceğim size.
İyi niyetli bir adam olduğum için hemencecik inanıveriyorum.
Şimdi benim evimde yok galiba.
Tamam aşkım, gel.
O yüzden yok, var, evet. Benim evimde var arkadaşlar.
Çok seviyorum seni.
Şimdi bir tane
Çok çok çok.
Biri şu salak Yaşar'ın karısı, diğeri de neydi o mafya bozuntusunun adı Dayı abi, onun karısı.
bug göstereceğim arkadaşlar. Şimdi mesela atıyorum ev hayvanınız uyuyacak diyelim. Şöyle bunu ay yanlış yaptık. Bunu
Peki bunların derdi neymiş ya?
üzerine
Ne istiyorlar sizden?
Ferit!
hayvanınızın üzerine basıyorsunuz arkadaşlar ama bir dakika.
Oğlum bile demiyorum ama bir anda herkesin ortak derdi olmayı başardı.
Şöyle çarpı.
Ve ben senden bir yardım isteyemiyorum.
Şurada yapalım.
Neden? Çünkü artık sana güvenemiyorum.
Evet. Buna bastık. İkisini aynı anda basıyorsunuz.
Haklısınız. Evet.
Gördüğünüz gibi. Böyle oldu.
İki kere size yalan söyledim. Biri bu Ayşe mevzusu.
Şimdi kendimiz böyle görünmez olduk, tamam mı? Şimdi geliyoruz.
Diğeri ne?
Çıkıyoruz.
Efe. O Mehmet'in ofisine biraz yerleştiren adamları Efe yüzünden öldürdü.
Böyle evet arkadaşlar. Şu an kreatördeki özellik bizim. Yani şöyle kendinizi göstermiyorsunuz. Yani player left.
Öldürecektim.
Dünyaya gidiyorsunuz. Ev hayvanınızın arkasında görünüyorsunuz. Ama aslında yani yoksunuz. Böyle yokmuş gibi
Efe'den.
Bence yaşlanıyorsun.
bakacaksınız artık siz.
O yüzden bu saçma duygusallığı.
Şöyle eğer hayvan denerseniz de hep böyle bir bug oluyor.
Neyse.
Şöyle.
En azından itiraf ettin.
Birinin yanına gittiğinizde daha küçük oluyorsunuz.
İyi bir başlangıç sayılır. Ama tekrar sana güvenebilmem için bayağı bir yol kat etmen gerekecek.
Şöyle. Ben bunu tekrar denemek istiyorum arkadaşlar. Tekrar yapsam ne olacak hiç bilmiyorum.
Ben onu telafi ederim. Siz Ferit'in ne yaptığını söyleyin, ben arkasını temizleyeyim.
Bakın. Hala ses geliyor. Horluyor. Bu sefer de mesela duş aldıralım. Heh.
Ferit Çınar'ı öldürmüş.
Çok tatlı. Evet. Aa, banyo yapmıyor. Neyse. Şimdi buradan bir tane bir şey yapalım bakalım. Böyle olup çıkınca evet böyle oluyoruz arkadaşlar.
Gözyaşlarını Çınar'ı geri getirmeyecek. Ağlama artık, yeter ne olursa.
Evet. Şimdi bakalım takasta mesela açıyorum. Takasta bunu koyunca ne olacak arkadaşlar bakalım.
Sadece sen ve benim zaten.
Koydum çıktım. Aa, böyle kaldım ben.
Olmasını bekliyorum.
<gasps> Daha da minildi. Bir dakika. Evet tekrar.
Baktığınızdaki motosiklet şimdi cebinize göre İhlas mağazasıyla devam edecek.
Evet. Bir dakika tekrar yapacağım.
Fener sana sıcak mı kızım bu?
Hayır. Aa, bilmem anne. Çok güzel. Hocam bu çok güzel bir özellik bu arada. Ben çok sevdim. Aa, İnanmıyorum, minik minik Daisy. Paylaşabiliyor muyum ya? Ben niye paylaşamıyorum anlamadım. Arkadaşlar çok güzel. Ay. Mesela ne yapalım böyle denize girelim mesela.
Türkiye'nin her yerinde tabii ki Aygaz diyor. 100 oktan garantisi sadece Aygaz istasyonlarında sizi bekliyor.
Bir dakika balık tutalım. Bakalım balık bizden daha büyük olacak.
Karşınızda Mert ve Berk.
Ay, olta daha büyük.
Bunlar da maaşları. Maaşlar aynı. Tek fark bankalı. Berk maaşını alır almaz ING
Evet, şimdi balık tutacağım ben. Arkadaşlar bir tane balık tuttuk.
Buraya geliyor. Sen de hoş geldin diyorsun işte.
Ay.
Anladım. Yalnız bu arkadaşın beli yanlış tarafta.
Hemen bakalım.
Benimki burada, onunki burada.
Mesela burada bakalım. Arkadaşlar balık daha büyük.
Biz köklerimize bağlıyız.
Cidden bu arada balık daha büyük duruyor. Balık balık balık. Bu
Mukaddes günde kurulmamız ondan.
ne balığı ya? Koa galiba. Arkadaşlar iyice biz küçülmüşüz.
Milletimizle bağ.
Şu bebekten bile küçüğüz.
Birbirimize sevgimiz
Yo, aynı boydaymışız. Neyse. Bu olarak acayip küçüğüz ama.
insanın da, zamanın da kıymetini
Acaba dışarıdakiler beni nasıl görüyor?
teknolojiyle büyümemiz ondandır.
Merak ettim.
Sanayi.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşürüz.